Hepinize merhaba arkadaşlar. Emine Annenin mutfağına hoş geldiniz. Annem de yanımda. Bugün sizlere güzel bir tavuk yemeği yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizi soracak olursanız hamdolsun biz de iyiyiz. Bugün de yine sizi mutfağıma konuk ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Bugün de şey tavuklu, mantarlı, sebzeli.
Sebzeli sote yapacağız. Ee, e, biz bütün malzemeleri hazırladık.
Evet.
İsterseniz başlayalım.
Evet.
Şu bir kapıyı kapattığım içeriden ses geliyor, çocuklar da içeride. Tavamız da hazır.
Evet. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım.
Evet, tavuklarımızı yıkadık. Küçükten biraz büyük şekilde doğradık. Şimdi annem tavaya alacak onu. Hatta aldı.
Şöyle alalım.
Arkadaşlar tavuklarımız orada tenceredeyken biz burada mantarları doğrayacağız. Tabii annem mantarları da iyice yıkadı. Toprakları gidene kadar.
Yani şey oluyor. Şu kaseyi alabilir miyim?
Buyurun. Çöpleri doldurmak için.
Toprak oluyor, çamur oluyor. Yani ne kadar soyulsa da içindeki şu alttakiler gitmiyor, bilmiyorum.
O yüzden bol bol suda yıkadık. Hani belki diyoruz suda yıkanırsa kararır mı? Onu da bilmediğimiz için hem yıkıyoruz hem de tereddütte kalıyoruz.
Yani bir şey olmaz. Toprak olmasın da şöyle.
Evet, önemli olan sağlık.
Evet.
Biliyorsunuz ki böbreğe çok etkisi oluyor toprağın. Annem de böbrek nakli olduğu için bu konuda çok hassasiyet gösteriyoruz.
Yani evet. Doktor söyledi yani çok dikkat etmen lazım. Tek böbreklisin artık.
Evet.
Yani toprağa, en çok toprağa, kuma dikkat.
Evet. Gerçi bütün insanların dikkat etmesi gerekiyor. Bol bol su içiyoruz. Sebzelerimizi bol suda yıkayıp sirkeli suda bekletiyoruz.
Evet. Yani şimdi normal insan da dikkat etsin ama tek böbrek olunca daha bir iki kat daha dikkat etsin. Yani ben dikkat ediyorum.
Tabii ki. Bizi o konuda izleyenler varsa çevresinde olan varsa, evet, Allah'ım acil şifalar ihsan etsin.
Evet. Olan varsa benim gibi amin amin ya Rabbim. Şey kızım da yani
Annem donör oldu.
evet kızım
Ablama böbrek vermişti.
o da çok dikkat ediyor. Yani doktorlar da çok şey yapıyor, söylüyor.
Evet.
Hani dikkat edin.
Evet.
Böyle bütün mantarlarımızı doğrayacağız. Benim çocuklarım gerçekten de çok seviyor. Ee, özellikle içinde tavuk falan olunca. Mantarı da tavuk niyetine <laughs> yiyorlar. Yani onun olduğunu tam ayırt edemiyorlar.
Yani <laughs> mantarı şey sanıyorlar, tavuk sanıyorlar.
Evet, rengi beyaz, tadı lezzeti de geçince arada gidiyor.
Yani şöyle şey, mantarı yok, tavuk önce yiyorlar, bir iki parça buluyorlar içinde. Sonra artık mantar, çoğu mantar olunca artık mantarı da tavuk sanıyorlar, öyle yiyor zavallılar.
Evet. Biz şimdi bütün mantarlarımızı doğrayalım arkadaşlar. Orada da ben tavuğa bakalım, bakayım. Hazırsa.
Şöyle tavuklarımızı şey yapmıştık tavanın içine. Şöyle ben yine dediğim gibi su ekleyeceğim şöyle bir bardak. Tavuk biraz içi pişsin.
İçi pişsin.
Yarısı böyle pişsin, yarısı da artık sebzelerden pişsin.
Evet. Burada zaten sebzelerimizi doğramaya devam ediyoruz. Arkadaşlar annem bütün mantarları doğradı. Şimdi sıra domateslerde, soğanlarda bütün sebzelerimizi doğrayacağız. Burada da tavuklarımız kaynıyor. Kaşığımızı da yanına ekledi anneciğim. Bir kırmızı, bir yeşil. Yok, iki yeşil, bir kırmızı, iki soğanımız var. Şurada üç dört tane sarımsağımız, üç tane de domatesimiz.
Şöyle soğanlarımızı şöyle,
Küçük küçük değil de halka halka mı?
evet, boy boy.
Elma dilimi şeklinde doğruyoruz.
Çünkü mantarlarımız da öyle biraz iri olduğu için şöyle boyuna doğrayalım.
Evet, şöyle mantarlar. Çok sağlıklı bir besin arkadaşlar. Bol bol tüketmek gerekiyor. Eğer ev halkı seviyorsa, biz sevdiğimiz için tüketiyoruz. Bugün de ne pişirsek diye düşünürken mantarımız vardı.
Şöyle şurada da iki tane,
Biberimiz yeşil. Bir tane de kırmızı biberimiz var.
evet.
Tatlı biber tercihimizdir.
Yani dediğim gibi yine acı isteyen acı da ekleyebilirsin her. Hani tatlı seven tatlı eklesin, acı acı seven acı eklesin.
Evet. Tercihe kalmış.
Ama yazın e, güzel oluyor.
Evet, bol sebzeli, domatesli, domatesin suyuyla pişen bir tavuk mantar yemeği harika arkadaşlar. Zeytinyağımızı da ekleyeceğiz.
Tavuğumuza bakalım şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bir su bardağı su eklemiştik. Suyunu çekmiş.
Hatta kızarmaya da başlamışlar.
Şöyle zeytinyağımızı ben ekleyeyim.
Evet.
Şöyle bir çay bardağı, bir çay bardağı ekleyelim. Biraz da yağında pişsin. Ondan sonra sebzelere geçeceğiz.
Evet, sebzeler doğrandı zaten. Bir domatesimiz kaldı. Şimdi domatesi doğrayacağım.
Şöyle domatesler üç tane. Bunu da çok ufak doğramaya gerek yok şöyle. Çünkü yani,
Mantarla aynı boyutta olsun.
yani onlara uysun biraz.
Evet, biri büyük, biri küçük olmasın.
Bunlar içinde, evet.
İçinde kaybolmasın değil mi?
Kaybolmasın yani, bir de görüntü de önemli.
Evet.
Görüntü de önemli.
Yaz domatesi arkadaşlar bol da sulu, ekşi. Yemeği daha daha güzel yapacak.
İnşallah.
Evet. Zaten basit bir yemek. Sadece sebzelerin doğranması var. Yanına isterseniz pilav yapabilirsiniz. Makarna yapabilirsiniz çocuklarınıza. Bugün ne yemek yapacağım diye düşünenler varsa <laughs> bizden size iyi bir fikir olsun. Ayranla iyi gideceğine inanıyoruz.
Evet. Şöyle ben ellerimi yıkayayım, tavuğa bakayım.
Evet, tavuğumuz cızırdamaya başladı. Bir de mutfağımız da temiz.
Şöyle tavuğumuz, zeytinyağını bırakmıştım şöyle.
Biraz cızırdıyor arkadaşlar.
Yani şöyle olsun tavuk.
Evet. Bizim tavuk miktarımız az mantara göre ama biz mantarın tadını daha iyi almak için biraz az kullandık. Onu da çocuklar için. Siz isterseniz mantar biraz daha fazla, şey, tavuğu biraz daha fazla kullanabilirsiniz.
Yani fazla olursa eklesinler. Fazla olmazsa da olan malzemeden değerlendirsin.
Evet.
Yani şu dört tane bu dört tane butumuz vardı, değerlendirdik.
Buzluktaydı, evet.
Çok şükür. Şöyle ben soğanları, önce soğanları bırakayım. Şöyle. Soğanlar biraz şey yapsın. Ondan sonra öteki malzemeye geçeceğim. Şöyle biraz kalsın. Üstünü kapatalım. Şöyle beş on dakika sonra öteki malzemelere geçeceğim.
Soğanımız kavruldu.
Evet.
Bu kadar yeter. Ben şimdi
Şimdi içine biberlerimizi koyacağız.
Bismillah.
Evet, bir tane yere düştü. Onu alalım.
Yani bayağı demek ki kısmetlisi olacağım sana.
Evet, annemin şu an misafirleri gelecek galiba.
Yani sıçrayınca derdik şey, misafir gelecek sana, haydi.
Evet.
Gelsin, buyursun, gelsin. Kimin kısmeti varsa buyursun gelsin.
Buyursunlar.
Şöyle iki üç dakikada bunu şey yapacağız.
Sen yerdekileri kal ben de peçeteyle.
Evet, şey yaparsa
Biberlerimizi ekledik.
biberler, soğanlar hepsi güzelce pişti. Bu kadar yeterli. Şöyle mantarlarımızı dökelim. Şöyle. Kapatalım ağzını. Ee, biraz yumuşadıktan sonra bakalım.
Evet.
Şöyle mantarımız yeter piştiği. Şöyle sarımsaklarını doğrayalım. Gelişi güzel.
Az önce tavaya sığmıyordu ama piştikçe küçüldü arkadaşlar.
Şimdi
Ufacık bir şey kaldı. <laughs> Evet.
yumuşadı. Şöyle. Ben şimdi domateslerini, üç tane domates doğramıştık. Yani isteyen daha fazla ekleyebilir. Şöyle. Biraz da artık şimdi domatesinden pişsin. Şöyle hafiften karıştıralım. Domatesin suyu aşağı insin. Ben şey yapacağım. Tuzunu ne ekleyeceğim? Tuzunu getireyim, görüşürüz. Tuzunu ekliyoruz. Yani şey, çay kaşığı yok. Tatlı kaşığı yarısı.
Tatlı kaşığının yarısı.
Yani bazen şey yapar.
Evet, birbirimizi <laughs> kapatıyoruz arkadaşlar. Siz maruz görün.
Bazı, evet, bazen karıştırabiliyorum kaşıkları. O kadar ki karışıyor artık.
Evet.
Şöyle kimyon, bu kere çay kaşığı Seher.
Evet ama dolu dolu. İki tane mi, bir tane mi?
Şöyle bir buçuk olsun. Kimyon e, yemeklere yakışıyor.
Bir buçuk. Evet.
Şöyle buradan da karabiber alayım. Olmazsa olmazım. Yani tavuğa, ete çok güzel yakışıyor.
Evet.
Şöyle yine bir kaşık. Yine çay kaşığı.
Çay kaşığından ama tepeleme yine dolu dolu.
Evet.
Bir tane yeterli.
Evet, yeterli.
Bütün baharatlarımızı ekledik. Pul biber koyuyor muyuz?
Pul biber ekleyeceğim ama e, o tarafta kaldı Seher'im.
Dur ben alıp geleyim.
Pul biberimizi getirdik ama bizimki şey acı. Şöyle bir çay kaşığı olsun Seher. Çocuklar şey yapamaz, yiyemez sonra.
Evet.
Şöyle karıştıralım.
En son salçası kaldı. Bir de salça ekleyeceğiz.
Yok, şimdi eklemeyeceğim salçasını. Şu domates biraz yumuşasın.
Evet.
Salçayı döktüğümüz zaman domates pişmez.
Yani durdurur domatesin pişmesini. Şöyle biraz ölsün domates. Ondan sonra üstünü kapatalım. Sonra görüşürüz.
Şu an bile çok lezzetli görünüyor arkadaşlar.
Evet.
Bunun yanına karpuz vesaire dilimleyip de yiyebilirsiniz.
Yani şöyle. Şimdi e, böyle tam böyle benim pişirdiğim gibi pişirirseniz gerçekten çok güzel oluyor. Yani her şeyi sıralamasına göre yaparsanız.
Sıralaması. Evet.
Çünkü bazısı erken pişiyor, bazısı geç pişiyor. Ama bu yöntemden yaparsanız çok güzel olucu inşallah Allah'ın izniyle.
Evet.
Deneyin, yapın.
Biz altını şey yapalım, kapağını kapatalım. Altını biraz kısalım.
Evet.
Hafiften pişsin. İyice kavruldu arkadaşlar. Mis gibi de kokusu geldi.
Şöyle şurada e, yarım kaşık, yemek kaşığından şey var, domates salçası.
Şöyle
Şöyle yarım bardak.
su ekliyoruz.
Evet. Salçasını şöyle güzelce karıştıralım. Yarım kaşık domates salçası, yarım bardak su.
Evet. Su bardağına.
Evet, şöyle gezdirelim. Yani sulu e, seven hanı biraz daha eklesin. Şöyle.
Makarnanın yanına, pilavın yanına, karpuzla çok iyi giden bir yaz yemeği oldu arkadaşlar, sebzeli. İyice karıştırıyoruz. Biraz daha pişecek değil mi? Yeterli mi bu kadar?
Evet. Bir on on beş dakika şu salçasından şöyle özleşsin. Yeterli olur.
Mantar yemeğimiz pişti. Şöyle fokur fokur kaynıyor. Biz e, bunun altını kapatacağız şimdi. Buraya kadar videomuzu izlediyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Kanalımıza abone olmayanlar için söylüyorum. Abone olursanız da seviniriz. Kendinize iyi bakın. Annem de bir şeyler eklemek isterse.
Evet. Yemeğimiz pişti. Ben her kişiye, bütün şeylerimize, abone, takipçilerimize teşekkür ediyorum ayrı ayrı.
Takipçilerimize. Evet.
Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Görü-, görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.